That coveted top step of the podium.
Formula birin iki bin yirmi bir sezon açılışını yapacağımız Bahreyn Grand Prix'sinden, Sakir pistinden herkese merhabalar.
There's no shortage of passing opportunities around the three point three six miles of the Bahrain International Circuit, with the best at turn one, of course, and then another soon into turn four.
Bugün gece karanlığında çölde Fernando Alonso ile iki yıl sonra Formula bire dönen çifte dünya şampiyonu ile son sıradan yükselmeye çalışacağız. Alpine takımıyla beraber.
fifteen corners here, six to the left and nine to the right, and we can see one or two flat spots into the tight left-hander of turn ten.
Bildiğiniz üzere Fernando Alonso iki bin on sekizde Formula bire ara vermişti. iki yıl aranın ardından çifte dünya şampiyonu Formula bire Renault ile yani Alpine takımıyla geri dönmeye karar verdi. Bugün biz de son sıradan yükseleceğiz her sezonda yaptığımız gibi.
Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here today, but I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
Bakalım kaçıncı sırada bitireceğiz İspanyol pilotla. Bu arada videonun başındayken bu hafta podyum beklentinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve Alonso yarışı kaçıncı sırada bitirir?
From the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as we anticipate the run down into turn one.
Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Beklentilerinizi bekliyor olacağım. Formula bir iki bin yirmi bir sezonu için artık her şey hazır. beş kırmızı ışığı bekliyoruz. iki yıllık aranın ardından İspanyol pilot Fernando Alonso ile beraber yarışa start veriyoruz Bahreyn'de. Ön tarafta Williams'ların ve Alfa Romeo'ların arkasındayız. İç taraftan boşluk arayacağız kendimize. Çok geç bir frenajla geliyoruz. İçeriden şimdi AlphaTauri ile biraz temas yaşadık. Burada tutunmaya çalışıyoruz üçüncü virajda. Şimdilik on üçüncü sıraya kadar çıkmayı başarıyoruz. AlphaTauri pilotu Pierre Gasly'nin peşindeyiz. Bakalım ilk sektör sonunda Gasly'nin önüne geçmeyi başarabilecek miyiz? Önümüzde de Esteban Ocon takım arkadaşımız var. Bu arada az önce gördüğümüz isim Yuki Tsunoda'ydı. Düzeltiyorum, Pierre Gasly arkamızdaymış. Bu bir F bir iki bin yirmi bir modu olduğu için hataların olması normal. Ben de pilotların isimlerini kapattım. Karışmaması için böyle bir önlem aldım diyelim.
All right, we're looking good so far.
iki bin yirmi bir oyunu henüz çıkmadı. Temmuz ayında çıkması bekleniyor. Hiçbir bilgi de gelmedi şu ana kadar. Genellikle Nisan aylarında yeni oyunla ilgili bilgiler ve fragmanlar gelmeye başlıyor. İkinci sektörde AlphaTauri ile olan farkı kapatıyoruz. Yuki Tsunoda'nın çaylak pilotun peşindeyiz. Tüm F biri etkilemiş durumda. Özellikle testlerde attığı hızlı turunda erken D R S açmasıyla bayağı bir gündem oldu. Şimdi Yuki Tsunoda'nın hava koridorundan faydalandık. İçeriden kendimizi gösteriyoruz Alonso ile beraber. İlk virajda daha geç bir frenaj deneyeceğiz. Yuki Tsunoda'ya karşı ve, ve AlphaTauri pilotunu geride bırakmayı başarıyoruz.
AlphaTauri de sezon öncesi testlerinde en çok gelişim kaydeden takımlardan birisi gibi göründü. Gerçekten çok dengeli bir araç vardı. AlphaTauri de ön tarafta süspansiyon yapısını iki bin yirmi Red Bull aracıyla neredeyse birebir aynı şekilde tasarladılar. Red Bull'un alt takımı olduğu için gayet normal. İnce burun yapısına da geçtiler. Ama ilginç olan şuydu. AlphaTauri iki bin yirmi Red Bull süspansiyonuna geçiş yapmadı. Arka taraf iki bin on dokuzla aynı yani. iki yıllık süspansiyon ve vites kutusuyla devam edecekler. AlphaTauri böyle bir karar verdi. on ikinci sıradayız. İkinci turda fena bir başlangıç yapmadık. Bu arada arkayı kaybediyorduk neredeyse. Alonso'nun böyle kontrolleri meşhurdur.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths per lap.
Özellikle Abu Dhabi iki bin on dörtte verdiği kontroller oldukça güzeldi. Aracı pist üstünde tutmayı başarmıştı. Ferrari F on dört T aracı gerçekten son yılların en kötü Ferrari'lerinden birisiydi. S F bin ile kapışır yani dengesizlik konusunda. Biraz pistin dışına taşıyoruz burada, kontrolü kaybettik. Esteban Ocon'la aramızdaki fark bir saniye civarında. Yani bu şekilde pitlere kadar devam edebilirsek pit stop sonrası yumuşak lastiklerle çok rahat bir şekilde ilk beş, belki de ilk dört içerisinde bitirme şansımız olabilir. Her zaman olduğu gibi ters lastik yapıyoruz. Her zaman olduğu gibi ters lastik yapıyoruz. Medium'larla başlayıp yumuşak hamura geçiş yaptık. Bu sene yeni lastikler de var. Yani iki bin on dokuz lastikleriyle birebir aynı yapıda olmayacak lastikler. Pirelli lastiklerin dayanması için yapısını biraz daha değiştirdi. Daha sert ve daha yavaş lastikler olacak Formula bir takımları için. Esteban Ocon'a karşı içeriden kendimizi gösterdik. Gerçekçi bir atak şansımız yoktu ama. Arayı kapatıyoruz ön taraftaki grupla. Ön tarafta bu arada Sebastian Vettel, Charles Leclerc mücadelesi var. Vettel içeriden gösterdi kendisini. Şimdi Leclerc'le yan yana gidiyorlar. Çok tehlikeli ikili. Gerçekten onları ayrı takımlarda görmek, mücadele ederken görmek farklı bir deneyim olacak bizler için. Bakalım nasıl mücadele edecekler birbirleriyle. Bu hafta bilinmezlik seviyesi çok yüksek. Yani özellikle Aston Martin'in nerede olduğunu bilmek imkansız. İlk cuma antrenmanlarında biraz çıkarım yapabiliriz ama yine de gerçek performansları sıralama turlarında göreceğiz. Q üç seansında göreceğiz. Aston Martin'le ilgili çıkarım yapmak gerçekten çok zor.
Ferrari ise motor tarafında iyi bir gelişim kaydetmiş gibi şu anda. Gelen açıklamalar da o şekilde ama hala arada farkın olduğunu söylüyorlar doğal olarak. iki bin yirmi iki ile beraber Ferrari'nin biraz daha büyük atılım yapması bekleniyor şu anda. Bunun sebebi de Ferrari iki bin yirmi iki motorunda Mercedes motoruna geçiş yapabilir. Yani Mercedes motor konseptine geçmeyi düşünüyor şu anda Ferrari takımı. Binotto da böyle bir açıklama yaptı.
Esteban is in the pits.
iki bin yirmi ikide daha büyük bir adım atacağız ve bu motoru iki bin yirmi dörde kadar kullanacağız.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs.
Bunun farkındayız, dedi Mattia Binotto. Ve Leclerc de iki bin yirmi bir S F yirmi bir aracı için daha kolay sürülüyor dedi. Evet, pite geliyoruz yedinci turda yumuşak lastikler için. Önümüzde Sebastian Vettel var. Ezeli rakibimiz diyebiliriz Alonso ile olduğumuz için şu anda iki nokta altı saniyelik pit stop servisiyle yarışa dönüyoruz.
Exit, exit now.
Bakalım podyuma oynama şansımız olacak mı? Alpine'in de, yani Alpine F bir takımının da bu seneki motor kapağı oldukça konuşuldu.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Çok geniş bir kapak var. Neredeyse diğer takımların iki katı seviyesinde bir soğutma sistemi görüyoruz üst tarafta. Bunun sebebi ise yan taraftaki hava girişlerini küçültmek adına yapılmış. Sidepod'ları biraz daha küçültmüşler yani. Evet, Stroll'ün peşindeyiz. Stroll Aston Martin'in iyi bir yerde olduğunu söyledi sezon öncesinde. Vettel ise biraz daha temkinli açıklamalar yaptı. Ön tarafta bu arada McLaren'den bir blokaj geldi az önce. Yaklaşıyoruz Stroll'e karşı. Aston Martin Alpine mücadelesi. Lastik farkı çok fazla olacaktır. Yarım saniye daha hızlı olmalıyız normal şartlar altında. Stroll biraz yavaş kaldı viraj çıkışında. Hava koridorundayız. İçeriden kendimizi fırlatıyoruz ikinci sektör sonunda. Ve Lance Stroll'ü böylelikle geride bırakıyoruz. sekizinci sıradayız. Sıradaki hedef McLaren pilotu olacak. Önümüzde Daniel Ricciardo var muhtemelen. Onun önünde ise Sebastian Vettel'le bir Ferrari pilotu var ama tam göremedim. Muhtemelen Leclerc'tir. Şimdi hava koridorundayız. Son sektörde en iyi dereceyi yaptık. dokuzuncu turun başında çok yüksek bir hız farkıyla geliyoruz.
We're leading our teammate by two point zero seconds.
Ricciardo ile yan yanayız ilk virajda. Daha geç frenajlarıyla ünlü olan bir isim. Dışarıdan dönmeye çalışıyoruz ve yedinci sıraya çıkmayı başardık. Şimdi Leclerc'in peşindeyiz.
Carlos Sainz bakalım neler yapacak. Ferrari'nin genç yıldızına karşı sıralama turlarında ezilmesini bekliyorum Sainz'in ama yarış içerisinde belki bir şansı olabilir. Bu arada çok yavaşladı Leclerc. Neredeyse çarpacaktık.
There's five laps of fuel remaining.
İkinci D R S düzlüğünde daha hızlı olabilirsek içeriden de alabiliriz Leclerc'e karşı. Lastik farkı çok fazla çünkü. Şimdi D R S ve E R S yardımıyla geliyoruz. Leclerc'e karşı Ferrari pilotu aracını ortaladı. Gidecek bir boşluk bırakmadı bize. Stroll'e yaptığımız gibi burada bir atak yapabiliriz. Leclerc'ten arkadan kayma geldi. Neredeyse bizi de bariyerlere yapıştıracaktı. Neyse ki ön, ön kanadımızda bir hasar yok. Gerçekten Ferrari'nin dengesizliği oyun içerisinde de var. Arkadan kayma sorununu görmüş olduk. Leclerc'le olan arayı kapatıyoruz. D R S düzlüğüne gelmeden bile, start düzlüğüne gelmeden bile Leclerc'i geride bırakıyoruz. Sıradaki hedef Sebastian Vettel olacak. Aston Martin ile beraber Alonso Vettel ikilisinin mücadelesi. Eski yıllarda olduğu gibi iki bin on dört Britanya, iki bin on bir Monza. Gerçekten Alonso ile Vettel arasındaki mücadelenin en üst noktaya ulaştığı yarışlardan çok keyifli mücadeleler izlemiştik eskiden. Özellikle iki bin on dört Britanya Silverstone yarışı bambaşkaydı. Aralarındaki mücadele inanılmazdı. Çok yakınız. Vettel'in önünde D R S alabileceği hiç kimse yok. Start düzlüğünde kolay bir geçiş olacaktır diye düşünüyorum şu anda. Son yıllarda Bahreyn Grand Prix'sini kazanan isimlere baktığımızda iki bin yirmide Lewis Hamilton kazandı, iki bin on dokuz Lewis Hamilton, iki bin on sekiz on yedi Sebastian Vettel, iki bin on altı Nico Rosberg, iki bin on beş Lewis Hamilton, iki bin on dört yine Lewis Hamilton. Mercedeslerin iç savaşının yaşandığı pist. Bu arada Vettel biraz arkadan kayma yaşadı. iki bin on dörtte Hamilton dedi ki iki bin on üç Sebastian Vettel. Şimdi Vettel'in hava koridorundayız. Kolay bir geçiş olacak gibi demiştim ve zorlanmadan iç taraftan kendimizi gösteriyoruz. D R S yardımıyla Aston Martin'in önüne geçmeyi başarıyoruz Alonso ile beraber. beşinci sıradayız. İyi bir yükseliş gerçekleştirdik.
Evet, son turdayız. Bahreyn Grand Prix'si Sakhir'de Formula birin iki bin yirmi bir sezonuna bu şekilde açılış yapmış olacağız. Vettel çok yakın bu arada. Son turlarda biraz tempo kaybettik. Lewis Hamilton yarışı kazandı. Vettel yaklaştı. Sebastian Vettel bir rövanş alabilir mi? Son viraj öncesi yerimizi korumak için uğraşıyoruz ama. Damalı bayrak sallandı. Lewis Hamilton sezonun açılış yarışını kazandı. Ve yarışı beşinci olarak tamamlamak için çizgiyi geçiyoruz. Son sıradan başladığımız yarışı Alonso ile beşinci olarak tamamlıyoruz.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
iki yıl aranın ardından Fernando Alonso
All after a superb win here at Sakhir. And rightly so.
iyi bir yerde bitiriyor yarışını.
What a brilliant effort from the whole team.
Ve Mercedes'in yarışı kazandığını görüyoruz. Demek ki Mercedes blöf yapıyormuş diyebiliriz yine pazar günü. Bu konuyla ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. Evet, böylelikle F bir iki bin yirmi bir sezonunda Bahreyn Grand Prix ile son sıradan yükselme serisine start vermiş oluyoruz her zaman olduğu gibi. Destek olmak için abone olursanız çok memnun olurum. Hafta sonu yarışla ilgili güncellemeleri ise Twitter ve Instagram'dan paylaşacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.